Start Stop Türkiye Ankara yetkili bayisi Bal Otomotiv'den merhabalar arkadaşlar. Bugünkü uygulamasını yaptığımız aracımız iki bin on iki model Chevrolet Captiva aracımıza uygulama gerçekleştirdik. Buyurun birlikte kontrol edelim. Düğmeyi orijinal noktamıza taktık. Birinci bastığımızda aksesuar sistemimiz, ikinci bastığımızda tam kontağımız, fren pedalına basıp bir kere bastığımızda da aracımız çalışmaktadır. Gösterge saatinde hiçbir şekilde arızalanması yanmamaktadır. Orijinal sistemlere birebir uyumludur. İstenildiği zaman orijinaline çevirebiliriz. Şu anda arabayı stop ediyorum. Anahtar elimde. Kumanda şu anda elimde. Aracımdan uzaklaşıyorum. Kapılarımız kilitledi. Arabamı uzaktan çalıştıracağım şu anda. Aracımı çalıştırdım. Osman'cığım kapıları bir kontrol et. Kapılar kilitli. Aracımı stop ediyorum. Aracım şu anda stop etti. Aracımın yanına yaklaştığımızda otomatik kapılarımız açılacaktır. Şifrematikli orijinal sistemin montajını yaptık. Burada oluşturmuş olduğumuz şifreyle aracımıza giriş çıkış yapabiliriz. Hiçbir sıkıntı olmadan. Bagaj açma sistemini aktivasyon. Önder Bey kardeşim hayırlı uğurlu olsun diyerekten iyi günlerde kullanmasını diliyorum. Balot Elektrik, kalite asla tesadüf değildir. Saygılarımızla.